Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Arka Sokaklar'da geride bıraktık. Dizimiz yayınlandığı günden beri zaten reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak biliyorsunuz, tarikat olaylarından dolayı bir ceza almıştık ve tabii ki de şükür ki cezası bitti ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de güncel konular olacak ve yer verilmeye devam edecek. Peki sizler Arka Sokaklar'da güncel konuların yer verilmesini nasıl buluyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hep Arka Sokaklar'da güncel konular yer verilsin isteyenler de fikirlerini yorumlarda belirtirse sevinirim. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde kalıcı bir düşman da bekleniliyor. Yine Mustafa Üstündağ gibi ünlü bir isim olması bekleniliyor. Ve dediğim gibi ekibi bayağı bir zora sokacak. Aynı zamanda yan tarafta da güncel konulara yer verilecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde artık yeni bir döneme gireceğiz Arka Sokaklar'da. Umuyoruz ki reytinglerimiz daha da artar ve uzun yıllar Arka Sokaklar devam eder. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.